Herkese merhaba arkadaşlar. House Flipper'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün son aşama dediğimiz Mark ve ailesinin evini düzenleyeceğim. Sibirya kurtlarıyla beraber bakalım bizi neler bekliyor. Şöyle tekrar bir hatırlayalım. Mark her zaman kendini bilen biriydi. Bir sportmen mi? Evet. Bir centilmen mi? Elbette. Peki dünyanın en iyi oğlu mu? Pek sayılmaz. Anne babası artık yaşlanıyor. Bu yüzden Mark onlarla beraber taşınmaya karar verdi. Eşi bu fikri seviyor. Mahalle tıpkı kendileri gibi koşmayı, bisiklet sürmeyi ve yüzmeyi seven herkes için ideal. Oğulları bu konuda biraz şüpheci ama ailenin köpeği buna bayılacak diye bir yazımız var. Kabul ediyoruz ve bakalım bizi neler bekleyecek. Evcil hayvanınıza bir iş mi vermek istiyorsunuz? Evcil hayvan paneline girin ve doğru kutuyu kontrol edin. Evcil hayvana iş vermenin bir yolu varmış. İşe götür kutucuğu değil mi o? İşe götürmek istediğimizde o kutucuğu işaretliyoruz. Büyük ihtimalle ondan bahsediyor. Neyse.
As you moving in,
Bildiğin üzere anne babamla beraber taşınıyorum ve şu an son aşamadayız.
stretch more.
Daha çok insan, daha çok evcil hayvan, burası kalabalıklaşacak.
There's a lot to do.
Yapacak çok şey var ama çok da zor değil.
Complicated. Renovate the rooms upstairs, clubhouse for the dog, and prepare a place for him
Üst kattaki odaları yenile, bahçedeki şampiyon için bir köpek kulübesi yap ve oturma odasında onun için bir yer hazırla.
not a backyard dog.
Ona bir bahçe köpeği değil. O bir bahçe köpeği değil, ben onu sportif bir arkadaş diyorum.
Sportsman. One more thing. Don't mom's cat out of the
Bir şey daha, annemin kendisinin yatak odası dışarı çıkmasına izin verme, ha, kedisinin.
All in all, not a long job for you.
İşte bu sonuçta senin için zor bir iş değil, okuyamadım. Son aşama, tamam. Annesinin kedisi mi varmış, kendisi değil. Kedinin dışarı çıkmasını mı engelleyeceğiz? Oraya bir şey falan şey ettireceğiz. Neymiş? Uspar büyük köpek evi falan filan diyor. Köpek kasesi, köpek su kabı, köpek dumbbell, çiğneme oyuncağı vesaire vesaire. Tamam, buraya koyacağız onu. Şöyle şuraya bir yere koyalım. Mis gibi bir köpek evi. Şöyle yapalım. Güzel, böyle bir şey olsun. Oha. Büyükmüş. Ay ne kadar çok vida varmış. Vidala vidala bitmedi. Tamam, oldu. Şuradan çimenden aslında şunu tekrar taşıma olsam şunu şuraya yaklaştırsaydım güzel olurdu. İsim de verelim. Sibirya kurdu. Dişi mi erkek mi bilmiyorum ama aklıma direkt Lexi ismi geldi. Lexi. Bir tane şöyle bir yemek kabı. Bir tane su kabı. Bir tane de şöyle bir kemirmek için oyuncağı. Tamam, şöyle bir yere koydum, denk getiremedim. Evet, burası bitti. Şu garaj kapılarını bir açalım. Bizi neler bekliyor bir bakalım. Garajda bir şey var mı yapılacak? Hayır, bence garajda yapılacak bir şey yok. Güzel. Evimize girdik. Hadi bakalım. Of, girdiğimiz gibi zaten direkt buradan başlıyoruz. Ön kapının bir değişmesi gerekiyormuş. Şöyle bir Kapımız gayet güzel oldu. Ne varmış başka? Şu askıyı mı silecekmişiz? Açık vanilya satın al diyor, duvar askısı. Tamam, onu sildik. Ha, böyleli. Köpeklerin şeyleri, tasmaları, masmaları falan. Güzel. Şundan da boyayalım. Çünkü kapıyı şey ettiğimiz için şu an aynı yeri tekrar aynı renge boyamamız gerekti. Bunun için de biraz büyük bir şey aldım gerçi ama dursun, belki bunu boyayı başka yerde kullanabiliriz. Şimdi geldik mutfağa. Mutfakta yapılacak bir şey var mı? Hayır, yok. Güzel bir mutfakmış. Şöyle geldim, bir oturma odası var. Evet, oturma odasında hayvanlar için bir yer yap falan diyordu. Ona bakacağım. Banyoda bir şeyim var mı? Hayır, yok. Aşağıya gitmiyorum. Tamam. Evet. İkili büfe diyor. Şunlar. Sattım. Kanepe. Bunu da sattım. Güzel. Gerisi kalacak. Ne alıyorum? Kanepe yerine bir tane köpek yatağı. Bir tane mama kabı, bir tane su kabı. Şunun içerisine tekrardan mamalarımızı dolduralım. Bir tane köşe kanepe diyor. O zaman köşe kanepeyi oraya koymam gerekiyordu. Evet. Tamam. Dur. Yanlış yaptım. Büfeyi kaldırdım. Büfenin yerine şuraya köpek şeyini koyuyorum. Mamasını, suyunu. Ha, burada kediyle alakalı şeyler varmış. Mama su için en güzel yer şurası. Şunu da tam olarak şöyle bir yere koyalım. Evet, televizyon var burada çünkü. Televizyonun karşısında köşe bir kanepe. Ama nasıl olacak? Şöyle çok saçma oldu. Yani şu köşenin şuradan gelmesi gerekiyor aslında ama neyse. Böyle bir şey yaptık, bitti. Evet, buradan da garaja çıkılıyormuş. Garajdan buraya geliniyormuş. Güzel, bitirdim. Bu da bitti. Tamam, aşağıya mı yukarı mı? Bir aşağıya ineyim çünkü yazıda üst katta bayağı yapılacak şeyler vardı. Alt katta büyük ihtimalle yapılacak bir şey yok. O yüzden şöyle bir bakmış olayım. Aynen, burası depoymuş. Ay ne kadar güzel olmuş. Bütün ailenin böyle eşyaları, bak bak. Kitaplar, bir şeyler. Bütün depoya koymuşlar. Burada şeyleri, konserveleri, yemekleri falan. Tuvalet kağıtları bile var. Ne kadar ince detay düşünülmüş. Burada böyle işte alet edevatlar, bir şeyler yapılıyor. Ay çok güzel. Kurutucuyu, çamaşır makinesini buraya koymuşlar.
Harika olmuş. Ama burada yapılacak bir şey yok. Her şey üst katta. Annenin odası, işte bizlerin odası falan filan. Yukarıya çıkıyoruz. Çıktık. Koridorda yapılacak bir şey var mı? Hayır, yok. 1, 2, 3, 4 tane kapı var. Çıktığım gibi şu kapıdan gireyim. Bakalım karşıma ne gelecek. Ay ne kadar güzel. <laughs> Hiçbir şey yapılmayacak bir yer ve burada minnak bir kedi var. Annenin kedisi çok tatlı. Okşa. Ya minnak minnak. Ödül ver. Ha, balıklı. Kedilere balıklı kraker. Çok tatlı. Tamam. Şimdi burası neymiş? Ay şu odanın yan odasına kadar pis. Oraya yapacağız. Kaçmasına izin verme falan dedi. Bu odada kalacak. Herhangi bir etkileşim yapmayacağım. Tamam. Bu burada kapalı kalsın. Kaçmasına izin vermeyeyim. Hiçbir şey yapmıyoruz. Evet. Bu ne? Bu ne? Perdeler falan yırtılmış, bir şeyler olmuş. Olaya bak. Sen nasıl bir pis bir yersin. Işık hayır satılmıyor. Pencere de satılmıyor. Şurayı bir temizleyelim. Camı temizle. Ay. Feneri açtım. Kedi çıktı mı dışarı? Hayır. Tamam. Başka pencere yok. Güzel. Kaplamaları döşe diyor. Yer karosu. Buraya ne yapılacakmış ya? Çift kişilik yatak falan. Ha, burası yatak odasıymış. Çok küçük ama. Evet. Orası da bitti. Şimdi şu içleri de kaplayayım. Bitti mi? Evet, bitti. Şu fazlalıkları satıyorum. Ne diyor? Monte edilebilir kısa perde bir şey. Buraya yatak falan bir şey konulmayacakmış galiba. Temiz, ha yok tamam şimdi çıktı. Dedim ne oluyor? Çift kişilik yatağı görmüştüm çünkü. Uzun radyatör. Artık radyatörlerimiz hep uzun uzun. Güzel. Evet şimdi gelelim şuraya. Çift kişilik yatak.
Sıkış sıkış bir çift kişilik yatak. Şey yani komodin falan bile konulamaz ki buraya. Nasıl olacak bu iş? Bu değil. Rengi doğru seç. Tamam, dolabı da koyduk. Şimdilik öyle koyuyorum. Rafların yeri değişebilir. İki tane masalam. Ne o? Komodin de mi koyacağım? Yo, lambaları nereye koyacağım? He, buralara. Tamam. Okey, anladım. Komodin koyamadığımız için bunlar gece lambası koyma yeri. Dur. Aa, geçemiyorum. Şunu azıcık da bir tık daha aşağı indirsek. Tamam. Gece lambaları. Ortaya tabii ki şey. Aa, köpek yatağı da varmış. Köpek yatağı nereye koyacağım? Medium. Ortaya bir tane large yapalım bunu, dur. Şu şöyle large olsun. Köpek yatağını nereye koyacağıma dair hiçbir fikrim yok. Şurada bir small, şuradan bir medium. Şu da şöyle large, değişik bir şey olsun. Köpek yatağı, köpek yatağı. Köpek yatağı ayak ucunda olacak. Başka hiçbir yolu yok. Aynen böyle. Ayak ucunda yatacak. Güzel. Hallettik mi? Hallettik. Mis. Şunu kapatalım. Kedi orada duruyor. Kedi kaçmasın. Hemen yan odaya giriyoruz. Yan odada bir adet banyo bizi bekliyor. Eşyaları sat. Bak oraya da bir pencere açılacak. Küvet diyor. Sattım. Tuvalet satılacak mı? Standart tuvalet. Sat. Bunları da sat. Bunu da sat. Başka ne diyor? Pencere. Şu pencereyi de sattım. Oraya yeni bir pencere açılacak. Ver bana yeni pencereyi. Hadi. Evet, çok güzel. Evet. Yer kaplaması. Şimdi duvarları sonra yapacağım. Bir tane küvet var. Tamam. Şöyle bir küvetimiz olsun. Orada başka ne diyor? Bir tane tuvalet. Tuvalet de şu olsun. Anda burada da tuvalet. Bitti. İki tane de bundan ne koyacağız oraya? Evet. Bu da bitti. Bu ne? Havlupan. Havlupanın yeri şurası.
Havlu panda bitti. Başka aksesuar gibi bir şeylerimiz var mı? İki tane aynamız var. Şu bir, şu iki. Belki de bir taneydi ama ben <laughs> iki tane koydum. Tüylü halı. Olmazsa olmaz. Şu girişe. Tuvalet kağıdı. Bir havlu. Bu da şuraya. Tamam, çamaşır sepeti bitti. Şimdi döşemelerimizi yapabiliriz. Mavili bir fayans varmış şöyle. İki tane olsun, mavili, yeşilli gibi. Bu da beyaz fayansmış. Hem. İkisini birleştirmeyip tek bir tanesini de yapabiliriz. Kabul eder mi acaba? Neyse, şuraya şöyle şeyin arkasına, küvetin arkasına beyazdan yapalım. Tamam, şöyle bir şey şuraya da yapacağız. Ama buraya yaparsam orayı sonra nasıl döneceğiz? Şu bir kalsın. Şununla devam etmek istiyorum. Güzel oldu işte. Orasını beyaz yaptık. Buralarda böyle mavili mavili bitti. Hayırlı uğurlu olsun. Orada bitti. Burada bitti. Şuradaki bakayım kediye. Anam kedi takılıyor orada. Şimcik geldik buraya. Of, bu ne? Yine karma karışık. Yine böyle pislik içinde bir odayla baş başayız. Eski bir televizyon da varmış. Sil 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 hepsini hepsini hepsini. Kutular mutular bir şeyler. Işığı siliyor muyuz? Hayır, o alçı falan da yapılacak oraya. Burası da mı yatak odası olacak? Şuraları temizle. Şurayı temizle. Tamam, temizlenecek bir şey kalmadı. Oraya bir alçı yapmam gerekiyor. Neydi duvar alçı? Ne? Alçı kovası. Alçı kovası. Gel dükkana. Alçı desek değildi. Sıvaydı onun adı. Tamam, sıva kovası. Duvar sıvası. Doldur çocuğum. Bitti mi? Bitti. Başka sıvaya ihtiyacımız yok. Elektrik tesisatında sıkıntılar var. Hemen onu hallediyoruz. Bu oda yanmış mı? Ne olmuş ya? Vallahi paramparça. Başka var mı? Ne bu? Buraya bir şey. Şunu aç. Cam temizlememiz var.
Burası ne odası olacak ya? Yine tek kişilik yatak odası. Yine yatak odası. Tamam, bitti. Parlak şeftali. Bak aşağıda benim boyam vardı ya. Dur onu sileceğim. Unuturum ben. Nerede benim boyam? Aşağıda mıydı? Belki kullanırım diye. Ha şu. Ona ihtiyacımız hiç yok artık. Yer karosu. Şöyle bir halı flex döşüyoruz kahverengi. Anahtar monte edecekmişiz. Ha, şu radyatörü monte edelim bir. Radyatörün yeri anda burası. Şimdi şeftaliye bir boyayalım. Tamam, boyamamız da bitti. Ne diyor? Tek kişilik yatak. Gel. Al sana tek kişilik yatak. Şimdilik buraya koyayım. Bakayım yerleştirebilecek miyim? Ya da dikey mi koysaydım? Dikey koymak daha mantıklıydı. Evet, yanındaki yere de bunun rengi uymuyor. Bunun rengi uymuyor. Hangi renk o? Bu değil, bu değil. Bu hiç değil. Şöyle bir şey, çalışma masamızı koyalım. Tamam, bir tane dolabım var. Dolabın yeri burası. Bilgisayar. Evde bir tane de genç biri mi varmış? Ona böyle oda gibi oldu burası. Sandalyesini koyduk. Bir tane şuraya bir çiçek, bayağı şık bir şey <laughs> oldu. Aa, bir tane komodin varmış burada. Şöyle bir şey araya sıkıştıralım. Onun bir de ışığı da vardır tabii. Bu ne? Masaüstü ışık. Dünyanın yok edicisi ördek. Evet, çok mantıklı. Camın önüne bir ördek koyayım. Beyaz tahta. Çöp kutusu. Ofis oldu burası direkt. Ha, bir tane dart. Tamam. Dartımız da orada olsun. Kitaplar, kitaplar, kitaplar burada. Şöyle bir kitap. 1905. Bu da böyle kedili medili bir şey. Onu nereye koyacağız acaba? E.
Tamam. O da orada kalsın. Bitti mi? Bakayım. 82 mi? Bitmemiş. 82 ne demek? Bura bitti. Tamam, burada bitti. Kedili oda. Kedili odada yapılacak bir şey yok ki. Etkileşime geç. Tamam. Kedide bir şey yok. Oha. O nasıl bir tepki? Oha falan. Aho mu dedim, bir şey dedim. Yukarı çıkılıyormuş. Dur. Aha, kapattım. Ben onu ışık sandım. Aç. Oy. Nereye geldim ben? Ben nereye geldim? Buraya ne yapacağım? Ay, ilk yaptığımız işteki gibi burada da hayvan falan çıkar mı? Sanki fare çıkacakmış gibi bir izlenime kapıldım. Çok farelik bir mekan. Ne yapacağız buraya ya? Aa, çöp kutusunun içinden bir şey çıkacak, çıkmadı. Yok, hiçbir şey çıkmadı. Tavan arası temizlemece. Şunu kaldır. Şunu da kaldır. Başka çöp kalmadı. Örümcek ağları. Vallahi son anda buldum ha. Resmen son anda buldum. 82 dedim, ne oluyor? 82'de falan bitmez. Tamam. Temizlik bitti. Ne yapıyoruz? Kaplamalar var. Yer. Buraya da başka hayvanlar mı koyacağız acaba? Ne yapacağız ki? Ne diyor kaplama? Şöyle bir kaplama malzemesi var. Ötekisi ne? Şu. Bence bu olsun. Bu daha iyi. Bunu kaldır. Ha, böyle tuğla tuğla. Daha güzel. Evet, bitti. Zaten <laughs> kalıp kalıp yapılıyormuş. Bu kadar fazla almaya da gerek yokmuş. O da bitti. Elektrik lambaları. 5 tane. He, askılı askılı şeyde gördüklerimiz. Sarı ampul olsun. Anam. Nereye asacağız bunu? Nasıl yapacağım ben şimdi bunu? Ha evet, böyle. Buraya da getirsem. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, böyle olmayacakmış. Şu an <laughs> fark ettim onu. Yan yan yapacakmışım.
Tamam. Biraz fazla oldu ama böyle <laughs> değişik bir dizim oldu. Ha, eğlence yeriymiş burası. Şu yeşil olur arkadaşım. Şuraya ahşap değil, şöyle değil, şöyle koyu olması mantıklı. Orası da şöyle olsun, tamam. Bilardo masası. Şöyle. Başka neyim var? 2 tane koltuk. Siyah koltuklar. Şimdi şurada otur, bilardo oynayanları izle. Şuraya da şöyle bir tane koyalım. Tavan lambası, evet. Koyduk onları, hala tavan lambası diyor ya. Arkadaşım. Yetmedi. Her taraf ışıl ışıl olacak. Nereden açılacak bu? Şuradan mı? Düz duvar yok ki. Tamam, evet. Ah, buradan açtık işi. Yere böyle eğileceğiz. Ta yerden. Yo, ya da şurası da olabilir. Doğru. Şuradan. Tamam. Düz duvarlar orada varmış. Bir tane daha kanepe. Yine siyah mı olsun? Yo, şöyle biraz koyu gri. Yok, siyah oldu o. O zaman bunları öteki tarafa koyacağız. Bilardo'nun orada. Bu burada. Yanına bir tanecik sehpa koyuyoruz. Bu ne? İki tane. Bu da buraya. Oldu yani. İç mekan köpek parmaklığımız da varmış. Görevlere gel. Asma televizyon. Asma televizyon nereye koyacağız? Televizyon burasıymış. Pardon. Pardon. O zaman bunu şöyle koyuyoruz. Bunlar da televizyonun şeyiymiş. Tamam. Şöyleli bir şey. Evet. Şimdi yuvarlak halı diyor. Onu da koyacağım da ben köpek girmesin şeyini nereye şey ettireceğim? X large. Tamam, bu da buraya. O zaman şöyle bir şey olabilir mi? Bilardo bölümüne mi sokmayacağız onu? Köpeği. Şunu biraz daha şöyle yapıp aynen burası öyle olacak. Ha, dur. Şunu sil. Şuradan gel, bir tane daha al. Yes. Böyle bir şey. Buranın kapısı neresi? Şöyle koyalım. Kapı kilitleniyormuş. Buradan sadece biz geçebiliyormuşuz. Tamam. Şu şurada dursun. Bir tane de şey bulacağım. Dur. Nerede, nerede, nerede? İç mekan köpek.
Şu, şu. Tamam, yaptım. Galiba yaptım. Bakayım, %100 bitirdim. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, iki kişilik bir çocuk odası iğrençti. Tek kişilik şey oldu. Tavan aramızı çok güzel yaptık. Bahçede camlar falan temizlendi. Köpek kulübesi oldu. Diğer odaları falan niye göstermedin? Diğer tarafları. Neyse. Hallettik. Çok da zor değilmiş. Dediği gibi çok bir sıkıntısı yokmuş. Yukarıdaki işte odalar hep değişecek, düzenlenecek ama çok da zor değil, zor olmayacak demişti. Doğru demiş. Annesinin kedisi kaçmasın diye de şey yaptık. Odanın kapısına <laughs> dikkatli davrandım. Evet, tarayıcı değil, iş haritası. İki tane daha evimiz açıldı. Bir tanesi burada A kalite yenileme diyor. O Sphinx kedisi var. Sphinx kedili bir teyze. Aa, öteki gölevi. Kalite yükseltme. Dur bunların isimlerini <laughs> diyorum. Yazılarını okuyayım, çok merak ettim. Şehirde yıllarca yaşamış olmak Bay Kenichi. Kenichi. Kenishi. Kenishi olabilir çünkü birazcık Asyalı bir arkadaş. Kenishi olabilir. Şehirde yıllarca yaşamış olmak Bay Kenishi'yi usandırdı. Bütün bu koşuşturma emekliliğini kırsal bir yerde yaşama kararı verdirtti. Eşini de bu fikre ikna ederek bir göl evi satın aldılar. Gelecekleri hiç bu kadar parlak olmamıştı. Torunlarıyla oynayacaklar, misafir ağırlayacaklar, güzel bir akvaryum alacaklar. Tabii bu ev henüz bunlar için hazır değil. Biraz tadilata ihtiyaçları var. Güzel. Demek ki burada bizim bu emekli amca ve eşi için bir akvaryum düzenleyeceğiz. Burada ne diyormuş? 10 yıldan fazla süredir Cozy Village'de yaşamasına rağmen onun hakkında kimse pek bir şey bilmez. Esrarengiz, yaşlı, değişik bir teyze. Bir zamanlar öğretmenlik yaptığı ve kasabanın en prestijli okullarından birini yönettiği söyleniyor. Aşırı derecede tertipli ve disiplinli, her şeyi kontrol altına alma ihtiyacı duyuyor. Hayattaki tek zaafı iki şirin kedisi Merlin ve Ozzy. Aa, güzel. İsimler de belliymiş. Bayanlar ve baylar, karşınızda Bayan Athena Keris. Çok iddialı <laughs> oldu. Evet, iki tane işimiz var. Bir sonraki videoda hangisini yaparım bilmiyorum. Bakarız işte duruma göre. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Video beğendiyseniz video beğenmeyi ve yorumlarınızı, görüşlerinizi, düşüncelerinizi videonun alttaki yorumlar bölümüne yazmayı unutmuyorsunuz. Aynı zamanda kanala yeni gelmiş, yeni keşfetmiş olanlar olabilir. Hepiniz hoş geldiniz. Kanala geldiniz, şöyle bir keşfediyorsunuz, yeni bakıyorsunuz, ediyorsunuz. Aa güzel, çok beğendim falan demiş olabilirsiniz içinizden ama henüz desteklemek amaçlı abone olmamış olabilirsiniz. Kanala bir abone olup bildirimleri de açarsanız ve beni bu şekilde desteklerseniz çok çok mutlu olurum. Bir sonraki House Flipper videolarında ya da kanaldaki sevdiğiniz, beğendiğiniz farklı oyunların farklı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.